Özellikle şehrimiz adına çok önemli bir haftayı icra ederken e, fındıkla ilgili bu programı tertip eden kıymetli Borsa Başkanımıza ve Borsa Meclis Başkanımıza teşekkürle bütün hazırını saygıyla selamlıyorum. Çok güzel sözlerle esasında amacın hasıl olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla sizleri çok fazla yormadan bir iki cümleyle hissiyatımı ve düşüncelerimi paylaşıp sözlerimi tamamlamak istiyorum. Ekonomimizi makro düzeyde ilgilendiren önemli parametrelerden birkaçı üretim, yatırım, istihdam ve ihracat üst ölçekli parametrelere baktığımızda fındık öyle bir stratejik ürünümüz ki sadece yöre ahalisinin günlük ekonomik geçim kaynağını değil, aynı zamanda ihracatla beraber ülkenin de üst ölçekli ekonomik dengelerine katkı sağlayan bir ürünümüz. Dolayısıyla esasında iki bin on üçte büyük bir heyecanla başlayan, yine o zaman Rıfat Bey Başkanımızın da bu farkındalığı oluşturmak adına sağladığı katkıları büyük bir şehrimiz adına şükranla karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Ama iki bin on üç yılında başlayan o heyecan bugün üretimde iki bin on üçte seksen doksanlardan bugün yetmiş altmışlara düşmüşsek esasında amacın hasıl olmadığını, böyle bir farkındalığın tabana yayılamadığını, lokal düzeyinde kaldığının tespitini de bugün yapmamız lazım. Yani e, affınıza sığınarak amiyane söylüyorum ama eğriye eğri doğruya doğruyu konuşmamız lazım. Dolayısıyla şu anda biz de Trabzonluların seçtiği bir belediye başkanı olarak eğer ne kadar üretirsek o kadar güçlüyüz. Küresel rekabette üretimin gücüyle küresel rekabet edecek bir konjonktürden geçtiğimiz bir zaman diliminde bizler de her şeyi devletten beklemek değil, işte burada borsalarımızla, odalarımızla, yerel yönetim, ilçe belediyelerimiz bu işin profesyonel bir şekilde bugün altmış kilogram fındıktan almamız çok çok üzüntü verici. Bugün gittiğimiz bahçede iki yüz elli kilogram aldık. Bu şu demek, aynı zamanda ihracatımızın biraz önce kıymetli başkanımız ifade ettiler, iki buçuk üç milyardan altı buçuk yedi milyar dolarlara çıkması demek. Ekonomik bir değer çünkü. Dolayısıyla daha çok işimizin olduğunu da tespit edelim. Kendi payımıza yerel yönetim olarak bütün gücümüzle, bütün imkan ve kabiliyetimizle beraber üretimin yaygınlaştırılması ve yeni fidelerle beraber, yeni dikim modelleriyle beraber e, üretimin artması konusunda bütün gücümüzle bu konuda katkı sağlayacağımızı Bir sorumluluk olarak da huzurda ifade etmek isterim. Yanı sıra değer katanlara ödül vereceğiz. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Borsamız bu ödül merasimiyle de bir farkındalık oluşturuyor. Ama burada ihracata bildiğim kadarıyla bir de şunu teklif ediyorum müsaadenizle, daha fazla üretene de biz ödül verelim. Değil mi? Var mı? Tamam. O zaman onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Merasim için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu merasim vesilesiyle bu işin hem bölgede hem ulusal düzeyde farkındalığı için teşrif eden çok kıymetli meclis başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar. Değerli büyükelçimize şükranlarımı sunuyorum. Ve T O B Başkanımız, Oda, Odalar Borsalar Birliği Başkanımız hiçbir zaman bu konularda Trabzon'u yalnız bırakmıyor. Ona da hususen teşekkür ediyorum. Faruk abimiz Trabzon'un kültürü, sanatı, tarımı, üretimi, sporu ne varsa her zaman bizimle. Onun için ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Katılan, katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.